Tövbe estağfurullah, tövbe. Aa, selamün kavlüm min Rabbir Rahim.
Oğlum nereye geldik lan biz? Ne diyor bunlar?
Ne bileyim abi, baksana Arapça falan konuşuyorlar.
Polis çağıralım Kadriye Hanım, polis. Namussuzlara bak. Güpegündüz haneye tecavüz bu.
Yok efendim, ne hanesi ne tecavüzü ya. Biz şey... Konuşsana birader.
Yok efendim, ne haneye tecavüz etmesi? Biz arkadaşımıza diye şey ettik.
Allah aşkına siz kim oluyorsunuz da benim evime böyle paldır küldür giriyorsunuz?
Biz yani...
Bırak anne bırak. Tanıyorum ben onları.
İşte biz bu adi utanmazı arıyoruz. Nerede Aslı?
Ay.
İçinde kalan parçayı da çıkardım. Namussuz nasıl da sokmuş yavrucağı.
Yavrucak.
Aslı.
Namussuz.
Arı.
Alp.
Namusluymuş.
Deniz.
Aslı.
Efe.
Deniz.
Çocuklar.
Suelen.
Ya ne oluyor ya? Ben hiçbir şey anlamadım.
Vallahi biz de çok zor anladık güzelim ama baştan alamayacağız.
Ya Alp kusura bakma. Bunların yüzünden tadımız kaçtı. Özür dilerim.
Ya olur mu Aslı ya? Asıl sen kusura bakma. Ben bugün annemler komşuya gidecekler sanıyordum. Güne meğer gün bizim evdeymiş.
Ya. Demek gün komşuda sanıyordun. Yani eğer gün sizin evde olmasaydı evde tek başına gününü gün eden sen olacaktın öyle mi?
Ya ne diyorsun sen ya? Ders çalışacaktık biz evde.
İyi, bu da sana iyi bir ders olsun. Ah o arı Aslı'ydı seni bir sokacaktı ki.
Deniz, hala utanmıyorsun değil mi? Ne işiniz vardı orada öyle yerlerde haydutlar gibi?
Asıl senin ne işin vardı öyle yok evlerde yok eczanelerde falan?
Bizi mi takip ettiniz? Hem de Mine ile birlikte.
Ne? Bir mahsuru mu var?
Ya daha düne kadar havaalanında biz sizin peşinizdeydik. Ne oldu da akıllandınız peşimize düştünüz?
Ne yani seni bu neydi belirsiz kıl kuyrukla baş başa mı bıraksaydık?
Ya yettin ama sen de ha. Neydi belirsiz olup 20 dakika evvel kapımı kıran sizdiniz.
İyi o zaman şimdi senin kafanı kırayım her şey olup bitsin öyle mi?
Allah Allah.
Ya bırak Deniz, çocuk haklı. Yani bize ne? Herkesin kendine değil mi?
Sen ne diyorsun be salak?
Ne? Salak mı? Sen bana salak mı dedin?
Evet sana dedim Almancı salak, aptal sarışın.
Senin var ya o inek kafanı...
Ya yeter be, yeter be, yeter ulan! Yeter ya! Tebrik ederim ya, en sonunda beni delirttiniz. Harbi delirttiniz ya.
Ya Efe tamam bir sakin ol.
Ya nasıl sakin olayım kuzu ya? Nasıl sakin olayım ya? Yani bekliyorum bir köşede bir susun bir anlaşın diye ama yok. Ha babam sınıfındaki edebiyat hocası gibi beni çileden çıkarttınız ya.
Haksız mıyım oğlum?
Haksızsın birader. Harbiden haksızsın ya. Hani biz dostluk, hani arkadaşlık? Ha ne oldu? Ya aramıza bir çocuktan bir kız girdi. Darma duman olduk ya, şu halimize bak.
Ya Efe onun bu işle bir alakası yok.
Çok alakası var kuzu, çok alakası var. Bir kere şu kız gelince ilk arızayı çıkaran sen oldun ya. Sana o zaman da dedim değil mi? Yani gören Deniz sevgilinmiş, Mine de onu elinden almış zanneder dedim değil mi?
Doğru mu bu Aslı?
Hadi cevap ver. Hadi.
Ya doğru değil. Ben sadece Deniz'in iyiliğini istedim.
Tamam. Peki tamam. Peki sen kızım? Peki sen niye öyle acayip acayip ortalıklarda dolaşıp millete böyle bir ayar veriyorsun? Senin niyetin ne ya? Bir delikanlı gibi söylesene. Hadi bakayım.
Ne niyetim olacak benim ya? Deniz'in arkadaşı benim de arkadaşımdır.
Tamam lan. Ona da tamam. Peki. Peki sen atom karınca? Sen seviyor musun bu kızı? Söyle bakayım.
Ya ben...
Anlaşıldı birader. Eyvallah. Ona da tamam. Peki sen birader? Ha? Peki sen niye bu kadar kıskanıyorsun Aslı'yı? Ha? Bir bakıyorum müfettiş Gadget gibi iz sürüyorsun. Bir bakıyorum Kara Murat gibi camlardan kapılardan dalıyorsun. Yoksa sen de mi gizliden gizliye aşıksın Aslı'ya?
Yani <clears throat> nasıl anlatayım bilmiyorum ki. Ben sadece bir erkeğin Aslı'yla ilgilenmesini hiç ummazdım. O zarar görmesini istedim, o kadar.
Ha öyle mi? Öyle mi? E çok güzel. Herkes birbirinin iyiliğini, güzelliğini istiyor. E o zaman hadi öpüşüp sarılın. Söyleyin birbirinize. Biz eski arkadaşız. Bizi kimse yıkamaz deyin. Hadi. Yapmayacak mısınız? Öpüşmeyecek misiniz? Sarılmayacak mısınız? Bunları birbirinize söylemeyecek misiniz? Tamam mı? Hadi bana eyvallah.
Deniz, bir gün bir erkeğin gerçekten benimle ilgilenebilme ihtimalini hiç düşünmedin değil mi? Bu yüzden Alp'in davranışlarında hep bir art niyet aradın.
Yani özür dilerim, sanırım biraz öyle oldu.
Aslı dur.
Alp, yalnız kalmak istiyorum.
Aslı öyle demek istemedim.
Çok iyarsın Deniz ya. Çok iyarsın.
Yani bir de kızın yüzüne bakıp direkt çirkinsin deseydin.
Aslı yanlış anladın.
Bu kız da her şeyi yanlış anlıyor değil mi? Sakın senin hislerini de yanlış anlıyor musun?
Bugün amma da koştum ha. Tartılsam kesin zayıflamışımdır.
Karakter olarak diyorsun herhalde.
Ya tamam, özür dilerim.
Deniz, ya ben artık seni tanıyamıyorum. Çok değiştin. Hem de çok.
Hayır, değiştiğim falan yok. Bak yemin ederim.
Yani hep böyle öküzdün öyle mi?
Beni anlamıyorsunuz. Ben hep kendi bildiğimce doğruları uygulamaya çalışıyorum ama nedense işin sonunda hep komik duruma düşen yine ben oluyorum.
Yani senden başka kim bu kadar doğru yapmaya çalışıp da bu kadar yanlış olabilir ki?
Tamam. Belki hiç kimse. Belki ben bu yüzden Deniz'im. Ama beni seviyorsanız böyle kabul etmeniz gerekmez mi?
Yani tabii hala seviyorsanız.
Hatalarınızı kabul ediyorsunuz yani Deniz Bey.
Evet. Sen de aynı olgunlukla karşılayabilecek misin peki? Tamam bak. Ben sana söz veriyorum. Alp'e karşı artık hep iyi olacağım. Sen de bana aynı sözü verebilecek misin peki?
Ne söz verecekmişim?
Mine'ye karşı olan tutumunu değiştireceksin. Bak kız sana o kadar hediye almış, hatasını telafi etmeye çalışıyor. Senin yaptığına bak.
Alp'le Mine aynı şey değil.
Niyeymiş o?
Yani Alp sana bir şey yapmadı ki. Onun tek suçu benden hoşlanmak. Peki Mine? Onun bana yaptıklarından sonra benim için biraz zor.
Niye, ne yapmış sana Mine?
Bana bak. Eğer Deniz'e bir şey anlatırsan canını yakarım, anladın mı?
Anlatmam canım. Direkt okuturum.
Ver şunu dedim sana.
Vermiyorum.
Ya, neyse Deniz tamam ya, uzatmayalım. Kapatalım bu konuyu.
Ne yaptınız? Barıştınız mı? Gerçi hiç ümidim yok ama.
Barıştık tabii. Kaç yıllık arkadaşız biz. Olur ara sıra öyle şeyler.
Nasıl yani, anlaştık mı?
İnandın mı şimdi? Evden arıyorlar. Hadi ben kaçtım. Bir de sarılırdım ama. Neyse artık beni bekliyorlar. Deniz ya, bir ara bize gelsene. Bak annem seni sorup duruyor. Hem çok özlemiş. Hadi görüşürüz.
Bu annelerle anneanneler de seni pek bir seviyor nedense.
Ya sana bir şey soracağım. Aslı ile aranızda benim bilmediğim bir şey mi oldu?
Yo.